Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 23 Haziran 2021 Çarşamba gününün 24 saatlik Türkiye geneli hava durumu programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Her zamanki gibi Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesinde Çanakkale ve Balıkesir bulutlu, diğer illerimiz yağışlı. Özellikle Trakya çevresi sağanak yağışlı. Kocaeli, Bursa, Yalova çevresi ise hafif yağmur geçişleri beklenmekte. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 33 derece. Ege bölgesinde iç kesimimizde bir ilimiz yağmurlu. Onun dışında bölge parçalı bulutlu. Yer yerde yoğun olarak güneşli. Bölgenin en yüksek sıcaklığı tam 39 derece ile Aydın'da. Akdeniz bölgemize baktığımızda Akdeniz bölgemizde Hatay ve Osmaniye'de yağış ihtimali var. Onun dışında bölge parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 32 derece ve Kahramanmaraş bu dereceye sahip. İç Anadolu bölgemiz ise Konya ve çevresi parçalı bulutlu. Onun dışında özellikle iç kesimler ve Karadeniz bölgesine yakın kesimler yağmurlu. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 29 derece. Karadeniz bölgesine baktığımızda Karadeniz bölgesinde Orta ve Batı Karadeniz'in parçalı bulutlu olduğu, sadece Batı Karadeniz'de işte Artvin'de yağış ihtimali var. Yani daha doğrusu Doğu Karadeniz'de Artvin'de yağış ihtimali var. Batı Karadeniz'in iç kesimleri hafif yağmur geçişli, kıyı kesimleri bulutlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 33 derece. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda yer yer güneşli, yer yer de parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. En yüksek sıcaklık burada da 39 dereceyle Iğdır'da. Güneydoğu Anadolu bölgesi de yine aynı şekilde tamamıyla sıcak ve güneşli. En yüksek sıcaklık 37 derece ve bu sıcaklık değeri Batman'a ait. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.